Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Fragmanları kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Emanet dizisinin setinden kamera arkası görüntülerle geldim arkadaşlar. Kar eğlencesi yaşayan oyuncularımızın yeni paylaşımlarını hepiniz çok seveceksiniz. Instagram sayfasında paylaştıkları bu fotoğraflardan, güzel karelerden, yepyeni görüntülerden güzel bir videoyla yine karşınızdayım. Sizler için sunduğum videoları beğenip bana destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni atmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Kanalımı izlemede kalın, hoşça kalın.